Ya benim iş...
Hemen şuraya bakalım Hakan bir yandan.
Bu petrol tarafında kimse yoktur değilsen ha.
Yok yok, orada kimse olmaz.
O zaman yavaştan gidirem ben.
Sen yavaştan git. Ben de sağa sola bakayım geleyim.
Aa, onlardan yine aynı oyuna denk geldik ya.
Kimden lan?
O Fani var ya Fani. Emin.
Ben onu, ben onu lobide gördüm, sana diyeceğim.
Ayıcığı mı gördün?
EMWIN yazıyordu he. EMWIN yazıyordu.
He, he.
Kim ki bunlar?
Onlar şey ya Nonolive'da yayıncı. Çok iyi biriler ya onlar.
Vallahi bir baksak ne yapıyorlar la şimdi?
Dur lan buraya şeydim abi silah milah alayım da bakayım. Neredeler?
Bir bak bakalım ne halt yiyorlar.
Ya senin ben ağzına tüküreyim ya.
Dur ben de bakayım. Ne adı yayınlarının?
Abi Nonolive'da şey e, M Win yaz, W ile adını yaz.
EMWIN mi?
He, gördüğün gibi.
Aa çıktı burada. EMWIN sıfır sıfır yazıyor o mu?
Ha doğru abi o.
Oğlum bu herkes bunu izliyor lan Hakan.
Abi onun şeyi var ya.
Hakan şu an köprünün oradalar.
O genelde şeydir abi, köprü tutur zaten. Çıkır şeye. O ayıcık yaşır mı ayıcık? Dur ben de bir açayım.
Dört kişi de yaşıyor. Aha.
He.
Vuruyorlar birilerine. Bak vurdu.
O köprü karışık.
Bak bak görüyor musun? İsmet ne diyor bak.
He he.
V I P'leri vurdular. V I P'ler kimse.
Bilmiyorum ki abi. Ben de açtım ha şimdi.
Ama adam adam düşecek, canı hiç canı kalmadı. Gördün mü canını?
Gördüm ha. Ulan burada kapılar açık.
Dikkat et. Hemen pus bir yere geldim.
Buraya acaba bot mu girdi? Ulan bütün evlerin kapıları açık.
Oo, evi bastırır Hakan.
Ha gördüm gördüm. Aha düştü.
İki, bay iki baygın verdiler.
Bayıldı.
Biz şimdi oyun oynayayım bak bunlara mı harcayacak diye.
<laughs> He vallahi. Bakma bakma abi. Sonra falan kalırsak şey yaparız. Ayarlarız konuşuruz.
Onlar şeye mi geldi şu anda?
O şeyin ortasında direk vardı ya.
Aa, fişek, fişek atıyor. Attı mı ki?
Fişek attı herhalde abi.
Bak fişeği onlar attı şunu.
He he. Nerede abi?
Bak o tarafta.
Enemies ahead!
He. Onlar attı aynı.
He?
Abi bunlar şu an çatışır orada. Çatışmaya dahil olmayacağız biz.
Tamam gel gel şurada bekle.
Nerede abi?
Yanıma gel. Bak bak.
Hemen önümüzde çatışır bunlar.
Bak herkese vuruyorlar. Hakan ses buraya gelmiyor lan, çatışma sesleri sesleri.
Hmm.
Hakan soldan gideceğiz geri gel.
Bitirdiler abi ya. Abi bence gel gel onlara doğru gidelim Ahmet abi.
Hadi vurursalar bizi.
Yok vurmazlar sen gel abi.
Ya hadi koş.
Gel ben ayarlayacağım. Onlar şu an bitirdi orayı.
Bu ne lan, bir şey çıktı.
Nerede ki evler neredeydi?
Şu ekranda. Direkt aç şurada gel, şurada şurada.
Enemies ahead!
Oradalar tam drop'un yanında şu anda.
Sen zıplayarak gitmeyeyim, seni, vur, seni vuracaklar Hakan, ben, ben gelmeyeyim. <laughs>
Ben önden gideyim ha. Vurmasınlar abi. Ondan sonra çağırırım seni.
Herhalde ki birisi daha verdi. Herhalde şuradalar ya.
Enemies ahead!
Aa evlerdeler abi. Drop nerede drop?
İşte rapor da işte.
Dur ben zıplayayım.
Zıplayarak git. Zıpla. Sana bak, seni vuruyor, zıpla.
Yok yok dur vurmuyor abi.
Bak seni bir satış ediyor Hakan.
Tamam abi oynama dedi. Ben oynamıyorlar şu an.
Adam var dedi he.
Tamam bana dedi ki şey oynama dedi. Sıkma dedi ona. Biz bu diğer adamları vurmalarını beklememiz lazım abi.
E git. Gittiler.
İşte ben oynamadılar. Orada Emin dedi ki vurma dedi, vurma dedi zıplıyor.
He.
Diğer adamları vurmalarını beklememiz lazım ya. Biz bir yere pusak abi.
Gel şu evlere girek. Girin.
Ha, ulu. Ha buraya geldikçe de kasir onu. <laughs>
Bak bak. Tamam bak birini hemen vurdu.
Dur bari kıyafeti çıkardak da abi şey olsun ya.
Yok çıkartma gibi bir şey olmaz ya.
Giyeyim mi?
He. Tamam da bittiler. dört, beş, altı. Yok. altı kişi kalması lazım oyunda.
sekiz altı tamam kaldı şu an.
Tamam zıplamaya başla.
Tamam. Si, si, silahı bırak, silahı bırak.
Zaten bırakmışım da. Geliyor Hakan.
Bak biri zıplırdı diyor bak. <laughs>
Hakan. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Usta yayınınızı şu an izliyoruz sizi. Yayınınızı izliyoruz şu anda.
<laughs> Çay içeceğim, beni güldürdün abi. Eyvallah.
E, çay mı?
Ne haber abi? Valla orada gördük de ya bir sıktık sonra zıplıyor diyor.
Çay mı içiyordun?
Aynen abi.
E, baktık siz yayındasınız dedik sizin yanınıza gerek diye uğraştık. Sonra kalmaya çalıştık, çalıştık yani biz de.
E, e, eyvallah abi sağ olasın.
Emin ne yapıyorsun Emin?
İyi vallahi A V M deniyordum sana sonunda bir tane denk geldi.
E,
<laughs>
<laughs> Hakkını helal et. Enes gelin bu tarafa.
Toprağım siz
Bir helal olsun
Siz ne
nerelisiniz ya? Merak ettim
maşallah.
yapıyorsunuz abi? Ne var ne yok?
siz. Nerelisiniz siz? Nerelisiniz? Memleket neresi?
Ne abi? Yozgat. Yozgat abi.
Ha, ben de Nevşehirliyim ben de ya.
Mustafa abi sen misin ya? Dur hala bir bakayım. Sen misin bu?
Ben Ahmet.
Bakayım bir. Ahmet'miş. Pardon Ahmet abi. Ahmet abi.
He.
Bak, ah.
<laughs>
Bizim kimdi ya? Mustafa abi vardı vallahi bak. Musi diye.
Nevşehirli mi?
Mustafa abi burada mı?
Yok o burada yok.
O da Nevşehirli miydi lan? Abi dur. Benden ta- sen benimle hiç karşılaştın mı?
Vallahi geçen herhalde karşılaştık bir yerde daha yine herhalde.
Bana çünkü tanıdık geliyor ya.
Ben, biz şu an Erzurum'dayız.
Ne yapıyorsunuz abi, rank falan kasıyorsunuz mu?
He, rank kasıyor, ne yapalım işte. As olmaya çalışıyoruz ya. Sizin durum nasıl? As mısınız?
Ee, o zaman e, iyi vallahi biz de gidiyoruz abi Asa doğru da adamı vurduk lan.
İnşallah inşallah.
Tava atar mısınız abiciyle?
Vallahi biz onu beceremek ya tavama maaşını.
Adaletli olsun.
Ya ne, nedirse öyle yapalım artık ha.
Harbi mi?
İstersen baba çek. Sıkıntı yok yani.
O zaman al patlat abi. Sen sen çek sen çek.
Ben mi çekeyim?
Tava atamıyor dedin, biz ne dedik? Biz ne dedik?
Vallahi.
Tava atamıyorsun diyorsun. Hemen çekildin koşuya. Tamam İsmet'e ne satsın istiyorsanız onlar da kullanamaz.
Ya dedik. Yok. Yani oyun sizin hakkınız.
Ee, biz de kullanamaz.
Biz birinci olmayı hak kazanmadık. Siz kazandınız.
Yo yo abi al al.
He?
Biz biz tavaya keyfi, tavaya keyfi abi.
İyi olmaz, siz bilirsiniz.
Eğlencesine.
Çekiyor bombayı.
Atarsanız atak. Ben izleyeyim. Ha tamam çek çek sen canı sağ olsun patlat.
Hadi hakkınızı helal edin.
Hadi görüşürüz hemen.
Görüşürüz. Sağ olasın.
Kendine iyi bak. Hakkınızı helal edin.
Eyvallah, eyvallah abi sağ olasın. Eyvallah helal olsun abi, sıkıntı yok.
Görüşürüz eyvallah.
Eyvallah. Görüşürüz B. B. Türk Rulet araba. Güzeldi ya, eğlenceliydi. İyi rush attık, şey yaptık. Sağlık olsun.
Eyvallah. Teşekkür ederiz.
Aleyna ciciler için eyvallah abi sağ olasın.
Hadi size iyi, hadi size iyi yayınlar.
Aleyna ciciler için teşekkür ederim. Eyvallah abi sağ olasın.
Açtım.